Gözler dün akşam kabine toplantısındaydı. Daha doğrusu kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamalardaydı. Pandemi süreci nedeniyle kısıtlamalar kalkacak mı? E, yeni ne gibi kararlar alınacak? Herkes bunu bekliyordu. Ama Başkan Erdoğan bu konulara hiç girmedi. Ama girdi öyle bir konu vardı ki belki de önümüzdeki günlerde bunu çok konuşacağız. Yeni anayasa, az önce söylediğimiz gibi Türkiye'nin sorunu bin dokuz yüz altmıştan bu yana darbeciler tarafından yapılan anayasalardır dedi Erdoğan. Bir dönem yine yeni anayasa için çalışma yapıldığını ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin süreci tıkadığını anımsattı. Türkiye'nin yeni anayasayı tartışmasının vakti gelmiştir dedi. Erdoğan'ın sözlerine kulak veriyoruz şimdi.
Türkiye'de sorunların kaynağının bin dokuz yüz altmıştan beri hep darbeciler tarafından yapılan anayasalar olduğu açıktır. Ne kadar değiştirirsek değiştirelim, anayasanın ruhuna derc edilen darbe ve vesayet izini silmek mümkün olmuyor. Bunun için daha önce yeni bir anayasa bu noktada girişiminde bulunmuştuk. Mecliste sandalye sayılarına bakmadan tüm partilerden eşit temsilciyle başlatılan çalışmalar C H P'nin süreci tıkaması ve uzlaşmaz tutumu sebebiyle maalesef neticeye ulaşamamıştı. Ülkemizin bu önemli fırsatı kaçırmış olmasından dolayı üzüntülüyüz. Belki de şimdi Türkiye'nin tekrar yeni bir anayasayı tartışmasının vakti gelmiştir. Anayasa çalışması öyle gizli saklı mahfillerde, terör örgütüyle irtibatlı kesimlerin gölgesinde, ülkesiyle zihni ve kalbi bağlantısı kopuk isimlerle yürütülebilecek bir iş değildir. Bu çalışmanın milletin gözü önünde ve onun temsilcilerinin tamamının katılımıyla şeffaf bir şekilde gerçekleştirilmesi, ortaya çıkan metnin de mutlaka milletin takdirine sunulması gerekir. Cumhur İttifakı'ndaki ortağımızla bu konuda bir anlayış birliğine varmamız halinde önümüzdeki dönemde yeni anayasa için harekete geçebiliriz.